Bugüne kadar oğlum her şeyin doğrusunu biliyordur dedim. Hiç ses çıkarmadan öylece durdum. Ama şimdi ben konuşacağım, sen dinleyeceksin. Baban yeri geldi geceleri sokağa çıkıp köfte sattı. Gündüzleri yufka açtı. Elimizde avucumuzda ne varsa arttırıp, dişimizle tırnağımızla uğraşıp seni dershaneye göndermeye çalıştık. Tıp fakültesini kazan diye. Sonra kızın biri çıktı. Her şeyi çöpe attı gitti. Seni kendinden aldı. Seni bizden aldı. Bir kez canını acıtan gene acıtır oğlum. Acıtmaz sanırsın. Bir kere yüzüne gülsün, akıllandı sanırsın. Acıtır. Var sen beni kötü bil. Sen bir daha derde düşme de ben kötü olayım. O kızı bir daha görmeyeceksin. Eğer sende zerre kadar analık hatırın varsa Pelin'i bir daha asla görmeyeceksin.